Merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizlere Bursa Yıldırım'dan sesleniyoruz. Aktaş Gayrimenkul'ün konuğuyuz. Yanımızda firma sahibi Adem Bey var. Efendim merhabalar.
Merhabalar Gülay Hanım. E, T V sekize teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz ve hemen sizi tanımak istiyoruz. Kaç yıldır bu sektördesiniz Adem Bey?
E, yaklaşık yedi yıldır bu sektördeyiz. E, babamın vasıtasıyla bu mesleğe başladım. Daha öncesinde gene esnaf olarak mobilyacılık yapıyorduk. E, genellikle arazi alım satımı üzerine faaliyet veriyoruz. Bunun yanı sıra e, daire, arsa olmak üzere devam etmekteyiz. Bursa Yıldırım Orta Bağlar Mahallesi'ndeyiz. Ee, çalışma alanımız Kestel, Gürsu, Yenişehir, e, Nilüfer bölgesi. Bu bölgelerde ağırlıkta hizmet veriyoruz.
Çok hassasiyet gerektiren bir sektördesiniz, hizmet sektöründesiniz. Çünkü insanlara güven vermeniz gerekiyor ki zaten babanız da inşaat sektöründe olduğu için aslında bu işlerin içinde büyüyen birisiniz. Sizce siz bu güveni nasıl sağladınız? Müşterilerinize e, sizin sizi tercih etme sebepleri nelerdir?
Müşteri e, sizi e, sahada görmek ister. Yani genellikle reklam haricinde e, birilerinin vasıtasıyla gelirler. Bunlar tavsiye eden kişiler oluyor. E, bu da en güzel reklam oluyor tabii.
Adem Bey, özellikle Bursa'ya yatırım yapmak isteyen izleyicilerimize tavsiyeleriniz neler olacak?
Bursa'ya yatırım yapacak e, müşterilerimize tavsiyelerimiz şu olacak. Bursa gayrimenkul alım satımında Türkiye genelinde ilk beşin içinde olduğu için e, turizm, sanayi e, ve hayvancılık üzerine Bursa'da arazi almalarını tavsiye ederim. Yani kısa vadede kazanmak isteyen müşterilerimize de e, şehir merkezlerine biraz daha yakın yerleri tavsiye edebiliriz.
Evet, bir de çok iyi araştırmaları gerekiyor çünkü e, gerçekten güven konusunda gayrimenkul sektöründe ciddi açıklar var. Bir de sizin gibi esnaf olup bu bölgede yıllardır tanınan insanlar tabii ki daha fazla güven vermiş oluyor.
Bir de gayrimenkulcü arkadaşların sahada olanlarını e, ta, e, tercih etmelerini tavsiye ederim. Yani masa başında değil de e, sahada birebir araziyi bilen e, gayrimenkulcüleri tavsiye ederim yani.
Evet, çünkü aslında evet tabii ki o zaman maddi olarak çok daha avantajlı olacaklar. Çünkü hangi bölgede ne kadar değer, değeri nedir o arsanın siz aslında en iyi siz bilmiş oluyorsunuz.
Evet. Evet. Yani bir nevi eksper görevi de görüyoruz. Yani şu şeye benzer, e, altını kuyumcudan almaya benzer. Yani bir, bir de altını gidip hurdacıdan almaya benzemek var yani.
O şekilde.
Şimdi bu bölgede dediniz ki Bursa'nın birçok yerine kadar hizmetleriniz devam ediyor. Belki çevre iller, illerde bile e, aktif olarak.
Evet. Evet. İlçeleri de var. Bursa'nın tüm ilçeleri diyebiliriz. E, zaman zaman şehir dışından yerler geliyor. Bunları da diğer e, emlak ofisleriyle paslaşarak bu şekilde faaliyet veriyoruz.
Evet. Peki hedefleriniz neler?
Hedeflerimiz öncelikle doğru, dürüst ve kazanç sağlamak. Amacımız çok büyüyüp e, şey olmak değil, yani gösteriş yapmak değil. Amacımız e, güvenilir bir itibar bırakmak. Önceliğimiz bu. Yani biz istiyoruz ki alan, satan ve aracı olan herkes kazansın.
Evet, doğru. Çok haklısınız kesinlikle. Buradan son olarak şu ana kadar sizleri tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Onlara özellikle teşekkür ediyorum. Bizim e, ofisimizi açtığımız günden beri bizimle beraber e, yatırımcı olan müşterilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızda oldular. Biz de elimizden gelen gayreti gösterdik onların kazanmaları için. Yani onların kazanması bizim kazanmamız anlamında olur. Bir müşteriyi kaybetmek, binlercesini kaybetmek gibidir bizim için.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun. Başarılarınız daim olsun.